Merhaba arkadaşlar, Son Bilgiler kanalımızda hoş bulduk sizleri. Arkadaşlar, kanalımız yeni bir video ile yine karşınızdadır. Bugün de ünlü oyuncumuz olan Erkan Meriç'in kendisine özel güzel görüntülerini paylaşıyoruz arkadaşlar. Buyurun izleyin. Umarız ki çok beğeneceksiniz. Sizler de bu güzel videomuzu beğendiyseniz kanalımızı abone olup videolarımızı like yapmayı ve bu bildirim butonunu açmayı lütfen unutmayın. Şimdilik bizlerden bu kadar. Hoşça kalın, iyi sağlıkla kalın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.